Evet arkadaşlar, yeni bir ürüne geldim. İşte önceki videomda bu vardı. Tabi demiştim size böyle bununla artık hep açacağım. Bakalım işe yarıyor mu? Yok. Bence işe yaramıyordur diye düşünüyorum. İlk defa açtı. Ya. Böyle çıktı işte. İşte böyle, böyle takılıyor. Böyle arkadaşlar, böyle böyle takılıyor. Burada IPC şarjı var. IPC, evet. Öyle bir şarjı var. <laughs> Öyle bir şey var. Böyle küçücük oluyor. Böyle de açılıyor.
Burada da iPhone şarjı var. Böyle bu ama bu böyle çekilmiyor. Sadece düzdür. Ve burada çıkıyor. Biraz zor çıkması tabii. Böyle çıkıyor. Böyle de takılıyor. İşte burada böyle girişi var. Böyle de girişi var. Hem şarj edebiliyorsun hem de şarj alabiliyor. Buraya basarsa çalışıyor. Burayı sökeyim. Burayı söküyorsunuz. Burayı da özellikle. Böyle. Buraya basınca açılıyor. Böyle kaç şarj verdiğini gösteriyor. Mesela şu an aynı kaldı. Şu an 57. Nasıl kapanıyor? Böyle işte böyle basılı tutuyorsunuz. Kapanıyor işte böyle. Çok güzel. Yani böyle sizin şarjınızı yani full yapıyor. Sizin giderdiğiniz şarja götürüyor. İşte böyle bir üründe. Görüşürüz.